Teşekkürler.
Ne haber?
Ya kızım sana bir şey söyleyeceğim. Sen şu korku filmlerinde falan oynamayı düşündün mü hiç? Hani öyle psikopat manyak kızlar var ya orada. Hani rol yapmana falan gerek yok. Kendini oynasan yeter.
Sen şimdi sahiden gelmiyor musun benimle düğüne?
Çok mu belli oluyor?
Ama benim gibi genç ve güzel bir kızı böyle bir kalabalıkta nasıl yalnız bırakırsın?
Yemezler. O numarayı daha önce bir kere yedim, bir daha yemem.
E işte burada boş boş oturacağına gel bana eşlik et.
Boş boş oturmuyorum, çalışıyorum ben.
Gelmiyorsun yani.
Evet, gelmiyorum.
Sen bilirsin. Ben de o zaman gideyim Hacer annemin yanında durayım da müstakbel geliniyle tanıştırsın komşularını.
Çağla! Sakın böyle bir şey yapma.
Bana ilk defa ismimle hitap ettin. Çağla dedin. Ay buna da şükür.
Merhabalar. Nasılsınız?
Merhabalar. Nasılsınız?
Herkese iyi akşamlar.
Çağla kızım sen misin? <laughs> Vallahi tanıyamadım. Maşallah ne kadar güzel olmuşsun öyle.
Çok teşekkür ederim Hacer anneciğim.
Ee kızım bizim Ahmet Salah nerede?
Ne salak diyorsun oğlum?
Ahmet bugün çalışıyormuş babacığım.
Çalışıyor muymuş?
Hı hı.
Ya doğru diyorsun hakikaten salak.
Allah Allah.
Düğünde şu fıstık gibi kız bırakılır mı? Tek başına işe çıkılır mı ya?
Ya ben de öyle dedim. Gel dedim, bana eşlik et dedim ama hiç laf dinlemiyor. Şurada şeyde, meydanda.
Nerede?
Taksinin başında orada.
Laf dinlemiyor değil mi? Artık kime çektiyse.
Benim bana çekecek orada duruyor baksana.
Dur.
Gel lan buraya.
Ben de şöyle geleyim.
Ne bekliyordu o ya?
Oğlum ben seni az mı emzirdim acaba? Ha? Sütüm sana az geldi de sen o yüzden böyle aptal bir çocuk oldun.
Ne oldu anne yine?
Ne olacak? Baksana şuraya. Bak bak. Şunun gibi fıstık gibi kız düğünde tek başına bırakılır mı? Allah korusun kapacaklar.
Kapsınlar anne. Kapsınlar uğraşsınlar deli. Ya benden uzak olsun da ne yapıyorsa yapsın.
Allah'ım yarabbim oğlum. Sana milli piyangoda yılbaşı ikramiyesi gibi bir kız çıkarmış Allah karşına. Sen bu kıza şans vermiyorsun.
Anne ne yapayım? Sevmiyorum ben onu. Sevmediğim kadınla mı evleneyim?
Sana hemen evlen diyen mi var? En azından biraz gez, toz, biraz vakit geçir. Oğlum belki sen de seversin. Yapma böyle oğlum.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah dizisinin YouTube kanalını takip ediniz.